1300 1300. 1400, evet. 1400 lira 1400 lira Evet 1400 lira biftek Evet En yakın OHA OHA 4 tane mil kamerası mil var mil 4 mil tane mil mil kamerası mil mil var lan telefonun 4 mil tane mil mil kamerası mil var mil mil that's that's one one tane ya Niye ekonomi değil iPhone değil bu Tamam iPhone değil niye ekonomi diyorsun Abi senin orada iPhone 50 dolar ya iPhone gerekmiyor ki Okuma diyor He? Okumasın değil mi? Aynen. Okumuyor <laughs> Çalış. İşte bu. Git yani. çalış. Yani, ya, çalış. Ya. <laughs> Lan ben ortaokul mezunuyum. Ortaokul. Liseye gidemedim. Lan ben okuyamadım diye. Dünya <laughs> adam. Ekonomi sıkıntılı olsa bu caddede bu kadar insanın ne işi var? Hadi anla. Abi, abi, abi bunlar abi. hepsi başı <laughs> boş ya. Şu sivit var ya şu sivit nereden baksan 5-6 bin lira. Kulakları Kotu nereden abi. baksan 7-8 bin lira. Adidas abi. ayakkabısı 8-10 bin lira. <laughs> bu adam gelmiş burada ağlıyor. Abi. Ne içiyorsun sigara? Ne? Ne bu? Ne bu? Ay, abi senin telefon ne Malvora. telefon? Malbora. Malbora. <laughs> Malbora. Toç. Malbora Toç. Nereden <laughs> baksan 100 lira. Ondan sonra ekonomi bozuk ya. Bırakın bu işleri Ay, ya. Abi. Dünyanın her yerinde t e, ekonomi tamam. tavası var. O yüzden bildiğiniz mideci. E, yani tamam. yediğimizde, içtiğimizde şükretmek gerekir. <laughs> et tamam, <laughs> etme etme. Mecbur musun? Yediğimizde, içtiğimizde. Abi etme. Abi etmeden nasıl oluyor? Kolaydır öyle yapar. Yumurta bile pahalı. Yumurta bile pahalı ya. Gene. Gene. Spor yapıyorum Ben şimdi nasıl güçleneceğim? Nasıl et yemezsem? Et yiyeceksin, kolesterolün <laughs> artacak. Doğru yağ bağlayacaksın, göbek yapacaksın, <laughs> obezite olacaksın. Ya biz ne yapacağız abi o zaman? Ne işin var et yemekle yine yani senin? Ben Fanatik Fenerbahçeliyim. Türkiye'nin ekonomisinde o, o şeye dönmüş. Yani belirsizlik var. Ne olacağı belli değil. Bu Türkiye ekonomisini Fenerbahçe ne zaman şampiyon olursa? Bu Türkiye'de ekonomi <laughs> düzeler. Ekonomi, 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 ekonomi aynen. o zaman düzelir. Aynen. Aynen, bir de Ali Koç. Fenerbahçe yeter artık şampiyon oldu bu ekonomi <gülüyor> düzelsin. <gülüyor> Hep bu Fenerbahçe'nin yüzünden <laughs> ne çekiyorsak <laughs> ya. Abi saçma <laughs> konuşmalar. Bu topla şu açsa bu, evet. bu ekonomi ekonomiye adalet diyemez. Yani bu yok, daldı di, ben yok, demiyorum. Güzel diyemezsin. Yok abi din zaten bizden abi var, biz çok ağırlık var burada. Ama ya kardeşim niye niye adaletli değil? Niye abi şu an bu, bu adam atsa, mesela bu gidiyor orada işte koz diyor ne bileyim orada mesela 10 e 10 tamam. metre, mangal kuruyor sucukları pastırmaları bu ne yapamıyor diliyor, diyor diyor. Tamam. Sen bir de başka bir dakika bir de dinle sen de o pirzolayı o sucuğu o eti yiyecek ağız var mı sende? Ya evet. abi var bende. De ben, de. De. ben, yerim. Parası var ya işte. Peki insan demeyeyim de. Var mı? İnsan demeyeyim de. Bende o ağız var. Bende o ağız var ama para yok yani. He. Ağız var ama para yok. Para yok. Dayı bir de yiyor. Para, para olsa yer misin? Çatır çutur amber. Çatır çutur yer misin? Yerim. Abi, fıstıklı denizim bayı. Pirzola sevmeyen var mı? Abi yemedik ki bilmiyoruz zaten. Nesek bileceğiz. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Biz biliyoruz abi. Biz diyoruz ki burada pirzola sevmeyen var mı? Abi bilmiyoruz, bilmiyoruz. Tadını bilmiyoruz. Herkes seviyor mu pirzola? Y yiyen var mı? Yok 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 işte. Hepiniz ben seviyorsunuz ben ama ben... hiçbiriniz yemiyorsunuz. Keşke. İnsan sevdiğini yemez mi abi ya? Abi Olsa tercih yiyeceğiz tercih de yok, abiciğim, yok ki. Yok ki. Tercih etmiyoruz. Bu tercih, <laughs> <etmiyoruz. Bu> tercih, <laughs> <etmiyoruz. Bu> tercih <laughs> meselesi. Tabii abiciğim. Hacı pirzula yiyenlerin şuradan arka sokağa çık hep yabancılar turistler yiyor. Bak orada var. Yok yok yerliler de var orada. Yok yok yerliler. Böyle bakıp gidiyor yerliler. <laughs> abi yerliler de var ya. Abi pirzulanın kilosu ne kadar biliyor musun? Valla bilmiyorum ben de yiyenleri çok görüyorum orada. 400 var mıdır? 400 lira. Var mıydı bilmiyorum sence, abi. Abi bir şey diyeceğim. Bir de mesela önce pirzolanın kilosu kaç para? Bilmiyorum abi ben. Oh, ya. 500 600 var abi bence. 500 600. 680 TL abi. Sence, Bilmiyorum. Hiç sen, abi. Sen hiç abi. 900. 900. Sence abi pirzolanın kilosu kaç para abi? Abi 1000 1200 arası. Mikos. 1300. 1300. Evet. 1400 lira. Evet. 1400 lira bipte. Evet. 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 En yakın rakamı abi. Oha abi oha. <laughs> en yakın rakamım abi Abi sen, abi, sen yedin mi? Kaç liraya Ben ben gördüm. Kimde görüyor. Abi 980 lira. Abi, Nerede lan dokuz? Hemen öyle. gidip alalım. Abi, kebos, uzun Hemen uzun ekmek alalım. banıyor abi. O durumdayız ha. O durumdayız biz abi. Bir zolayı görünce yani lira, ekmek banıyoruz yani. Ben ya sorsana Amerika'da son bir senede kaç tane Amerika'ya gitmiş veya yurt dışına gitmiş? Abi Türkiye'den mi? mi? Türkiye'den, Türkiye'den, evet. Türkiye'den, Sonra. ne kadar genç? Bin, yok. Allah izin verirse abi üniversite Erasmus'a biz de kayacağız ha. Niye Aslında gidiyor? Abi. gidiyor Hayır, ya. Niye gidiyor? gidiyor? Niye gidiyor? Üniversite Toplantik şey oluyor de. tamam mı? Ya Amerika. Ben övmüyorum. Amerika övmüyorum. Söyle abi söyle. Trevor var ya. Şey çıkıyor. Abi, üniversite çıkıyor. Yani basit iş çalışmayı istemiyor. Ben ne olur mühendisim başka iş Amerika istemem. Gençler <laughs> Buradakiler, buradakiler. Ben buradakiler buradaki iş istemiyor. İstemiyor abi iş var. Ya yani istersen buradan hemen iş alıp Aa, bulabilirsin. Burada bulabilirsin. garsonluk... bunu yapabilirsin. Niye yani, ya, niye yapamazsın? Niye şey yapmıyorsun? Kimya ya. fakültesini Anladım. bitirdin. Sen bu git inşaatta Acımıyor kendini buralarda görüyorsun. Çimento taşı hayatı abi, öğren. Abi ne yaptı? İkinci ayrılığı öğren. ne öğrendi sonra böyle olur Ama hayatı öğrenme için inşaatta çimento taşı lazım. Abi 21 yaşına girmedim. Dört mesleğim var benim. Şu bulaşıklarını yıkaman lazım. Ben dört mesleği aynı anlıyorum. Öyle değil mi abi? Vallahi de niye olmasın? Biz biz orada az yıkamadık. Biz de öyle yıkadık. Ben de öyle yıkadım. Gençken. Bilgisayar mühendisliğini bitirdin ama bana çıkadın. Olmaz abi o işte biz niye yokuyoruz? Sen hangi bir üniversiteyi bitirdin? Ben işletme. İşletme galiba Türk 4 yıllık mı 4 Dört yıllık işletmeyi evet. bitirdin ama bulaşık yıkadın yani. <laughs> şey, oku okurken yıkadım yani. <laughs> okurken? Yani. Yani. Üniversite parasını yani, çıkarmak için. Tabii üniversite parasını abi, çıkarmak için. Okurken bile çalışıyoruz o zaman. E, biz de çalışıyoruz i̇şte yani. kardeşim i̇şte ama çalışmamız burada. Çalışmamız lazım. Biz öğrenci abi. E, biz nasıl yani ya? Hayır çalışalım eyvallah abi. Çalışıyordun vaktinin bir değeri vardı abi. Genç genç olup. Bizim gençler nankör. Yok abi ben çalıştım. Şükürsüz Abi ben üç aylık karşılık yaptım. Bunlar hiç beğenmez. Tembel. Tembel değil Bence ben telefonda chat yaparlar ondan sonra gelir burada. Abi ben Allah. futbolcuyum. Bak ben futbolcuyum ya, abi. Sakatlandım. Futbolcu değil mi abi ya? Allah Allah. Abi. Real Madrid'de oynuyorum. Çıkar lan telefonu. Almanın almanın <laughs> Çıkarlar abi. Çıkar al, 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 al bak abi. Al bak. Al bak abi. Huawei. Huawei abi. Huawei. Beş kere abi Beş kere abi. Beş kere. Dört tane kamerası var. Dört tane kamerası var lan telefonu. Dört tane kamerası var ya. Niye ekonomi diyorsun? iPhone değil bu. Tamam iPhone değil. Niye ekonomi diyorsun? Abi senin orada iPhone 50 dolar. Abi iPhone gerekmiyor. Diyor ki? Abi ben markacı değilim. Sen bak, marka değilim bak. marka. Ee? Abi, abi. Ben o atma şimdi la maradır. Abi kamerası olay değil. Allah'tan korkun ya. Türk markalarını söylüyorsun ya. da o zaman niye bunlar Türk markası kullanmıyor? Buraya Nike giyiyorsun. Ona soracaksın. abi yok ki ucuz o sana <laughs> alalım. Ben Türkiye gelisedim markasını giyerdim. <laughs> Kendinde niye üretmiyorlar ben, bunda? Ben dışarı yaşıyorum. <laughs> Aa, Aa dışarıda ya. yaşıyorum. Ben burada Aa. bak ben burada yaşıyorum Aa, Aa, mezun abi mezunum. Haço iPhone'da çalışıyorum. Dışarıda yaşıyorum. Dışarıda yaşıyorum. Abi asıl ekmek orada görüyor Abi benim çapraz bağlı kafalarım koptu geçen sene. Ben mecbur kaldım abi. E, ee, üniversiteye giremedim. Ben okuyacaktım. Gittim abi. Çalışmak zorunda kaldım. Gittim. 3 ay boyunca garsonluk yaptım abi. Kopukken çalıştım. Zar zor zor. Günde 10-10 saat falan ayakta kalıyordum abi. Haftanın bir günü izin var. Ben o kadar zor durumdayken çalışmışım abi. Bu hakkı mı şimdi? Abi. Bu normal bir şey mi? Adalet Çalışacaksın, mi? Çalışacaksın kardeş. Abi, abi, ben, ben mi? haftada Aa, ben sana söyleyeyim mi? ben haftada Kur'an şarjısı bir akar. Avrupa'da işe yarıyor. Sen kaç saat çalışıyorsun? 6 saat. Bu adam saat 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 kaç saat? Abi. Aksana 86 saat. Kaç saat? Günde 12 saat çalışıyorsun. Ben onlar günde senin tamam, 8 o saati o geçirmiyorlar saat. ama Avrupa'da değil mi? O, o Yok ben abi. haftada 86 saat çalışıyorum. Tamam. A, e, şey bilmiyorum 14 zaman, saat ama 6 adam saat Adam günde 12 saat. saat, gerekirse abi, 13 saat şimdi, çalışıyor. Şimdi istatistik gibi bilgi veriyorum abiye. Böyle, yani yani abi, Türkiye'de çok fazla <laughs> bilgiye sahip olmuyorlar. Türkiye'de tamam değil. Türkiye'de gençler iş beğenmiyor. 13 dakika. Adam abi. Bir dakika kusura bakma abi. Ben iş beğenmiyor. Bu Üç harfli marketler yok mu? Evet, On binlerce şubeleri var bunların. Doğru. Tamam mı? Doğru. Sadece onlardan bahsediyorum. Diğer işletmeleri bahsetmiyorum. Ben ne zaman buralara alışverişe gitsem yazar kasada raf düzelten depodan eşya getiren 60 yaşında 70 yaşında 80 yaşında dedeler ihtiyarlar nineler çalışıyor. Hepsi ilkokul mezunu. Bir tane üniversite mezunu. Genç bir insan A101'de, BİM'de şokta görüyor musun? Abi evet. hepsi 60 70 yaşında. Abi üniversite mezunu orada ne iş var abi? Bak, bak, üniversite mezunu O yanlış. Hayır abi, üniversite ben abi, üniversite bulamıyorsan... ilkokul mezunu. Tamam iş bulamıyorsan eyvallah da ben <laughs> üniversite okumuşum, üniversite mezunu olmuşum abi. Ben okuduğum <laughs> bölümün niye işini <laughs> yapıyorsun? Özür dilerim <laughs> de işte bu bakış açınız yanlış. Yani yani gençler <laughs> <işte>. amel olsun. <laughs> bu abi olmaz. Adam e çocuğunu okutuyor, yani. üniversiteye gönderiyor doktor orasını okutuyor, bilmem ne dünyanın basının yapıyor. Ama e, sırada bir insanlar gidip başka yerlerde, büyük yerlere geliyorlar. E, i̇sim vermek istemiyorum. Ama adam okumuş üniversite vermiş, 30 senesini okumuş, doktor o, olmuş, aldı para e belli, abi. hiçbir yere gelememiş. Ben şu andaki gençlere söylüyorum okumayın gidin çalışın. Meslek öyle alın ya. yani. Vallahi Boş bir ya, ülkede ya. okumanın bir mantığı yok. Abi. yok. Yok yani. Bir şey yani her, herkes... O, 7 sene, sene üniversite sene okudu, 6 senedir atılma bekliyor edebiyat, edebiyat öğretmeni. çünkü ne benim kızımı? Hem de Çanakkale'de okudu. 18 Mart'ta okudu. Bence, bence gençler meslek öğrensinler. Tuvaletçi, tuvaletçi. benim bak, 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 e, röportajlarımı ne? fikirlerimi izlerseniz ben böyle gençlere okulunuzu okuyun diplomanızı alın ama o diplomanın yanında mutlaka bir sanat öğrenin eğer bir sanat öğrenirseniz diplomanız işe yaramazsa o sanat sizi hayatta tutar ve şu anda bir sanatkar bir sanatkar delikanlı bir üniversiteden çok daha fazla kazanıyor. Doğru abi. Bunu anlatıyorum. Neden eskiden bizim büyüklerimiz Sanat için altın bilezik derlerdi. Biz öyle diyorlar. Şimdi biz böyle yayınlar yapıyoruz. Bu nasihatleri çekiyoruz ama millet izlemiyor. Onun için ben de geyik yapıyorum burada millete. Ya abi. Ya. abi. Ya, abi. Gelip söylesene. O bile lise mezunu arıyorlar. Tuvaletçi. Olmaz abi. Üniversite mezunu. Mesela. Olsa ben bir orada ben mi gitmedim diye. Desene. Abi diyorum ya sana 180 bin lira üniversite gelir var abi yıllık yani. 180 bin lira. Bir de her sene artıyor bu. Ben bunu nasıl karşılayacağım? Okuyup diplomasını cebine koyuyor. Beş sokuyorum abi. Yüzde elli, Bin lira bin lira bin bin 180 bin lira vereceğim abi. 180 bin lira. Yıllık. Evet. Ben nasıl karşılayacağım abi şimdi bunu? Kendi. Kendi. Ha abi Kendim işte Kendi. niye Kendi. düşünüyoruz Kendi. abi niye ne düşünüyoruz? Ne alakası var? Kendi. abi nasıl ne alakası? Nasıl, okuyacağız nasıl okuyacağız abi? Işte? Oğlum ben ortaokul orta mezunuyum. Tamam ben tamam. üniversiteyi nasıl bitireceğim işte? Üniversite okumam lazım diyorlar. O senin sorunun. tamam abi, işte? tamam, tamam, abi. Üniversite... İşte, tamam, tamam, abi. biz de onu bahsediyoruz. Işte, <laughs> sorunumuzu <gülüyor> anlatıyoruz. Allah Allah. <laughs> <Ne> sorunumuz abi. <laughs> Değil mi? Ben ortaokul mezunuyum. Sen üniversite okuman peşindesin. Evet. Tamam üniversite okuyorlar abi. Bir bedeli var ki ödeyeceksin ki bir yerlere geleceksin. Tamam. Değil mi? Abi ben nasıl Yani ya ben nasıl söyleyeyim diye bu bir şey yok. Nasıl ödeyebilirim abi? Ben bu yaşımda nasıl şey ödeyebilirim? Nasıl ödeyebilirim abi ben bu Nereden kazanacağım? Hadi alimin geçinmesi yetmiyor demek. Aldığı yetmiyor. Okuma ben diyor. He? Değil Okumasın değil mi? Aynen. Okumuyor git çalış. git işte bu. Git çalış. Yani. lan ben ortaokul mezunuyum, ortaokul. <laughs> Liseye gidemedim lan ben okuyamadım diye. İşte abi bu sorun bak bu senin sorunun işte. He? Aynı muhabbeti sen de yaşıyorsun. Tamam işte abi. işte abi aynı biz yoldaşız abi ha? sen niye bana şey yapıyorsun? Türkiye'nin en büyük iş adamları, <laughs> Türkiye'nin en büyük iş adamları, en büyük para kazanan adamları üniversite okumamıştır. Oooo. Hepsi çalıyor abi. Güzel abi. <laughs> Her şey çalıyor. Herkes çalıyor, çalıyor. Abi. Olur mu lan? Abi Yeminelim. çalıyor. Abi tüm çıkamazsın ya, abi. Böyle. Hakkında o kadar çıkamazsın. Yani evet. Kaçak yola varsa. girmeden olmaz. Herkesi hırsız ilan <gülüyor> etmeyelim. <gülüyor> Çok Hayır oğlum ben... Sen nereye bağladın bir şey? Ben bir yere bağlamadım. Bir <laughs> yere mi bağladın? Bağladım bir yere. Nasıl bağladım abi? Ya oyun bilmem ne falan filan et. Barang falan filan et. Firavun vardı, Firavun biliyor musun? He? <laughs> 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 Firavun vardı. Ne yapıyordu? <laughs> biliyor musun? He? Hazreti Musa'ya falan... Hazretimiz saye ne yapıyordu? Aa, falan filan diyordu. Falan Ne oldu yani. sana? Bizelik eşya oldu abi. Bizelik eşya oldu. Evet. Gençler. Abi yani o ortak sorunumuz var. Ama abi istemiyor yani bizim okumamızı. Gençler Değil adam mi? olun adam. Ailemiz ya, bize okuyun büyük diyor. Büyüklerimize saygılı olun. Çalışın. Hiç e e ya beğenmemezlik, <laughs> beğenmemezlik yapmayın. Hiç beğenmemezlik yapmayın. Adam abi. olun. Çalışıyoruz abi. Adam olun. Ha, <laughs> ee, öyle hep şikayet hep şikayet olmuyor. Ben niye liseye gitmedim biliyor musun? Ya, niye gitmedin? Karı kız muhabbetinden dolayı gitmedim. bir başka bir şey. He? Evet. Okuyamam ya. dedim kızların Hayatı yüzünden. Hayatı kurtardım. Ya hayatını amına koyayım şey boş ver sen. Parayı kazanır kız yine gelir abi. Bekar mısın? Bekar. Abi He, Kaç yaşındasın? Sen parayı bulduktan sonra e, geri çıkıyorsun. 37. He? 37 mi abi? 37 bak saç kalmamış kafanda. Aynen. <laughs> ya. Ya. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> Kızlar yüzünden. <yani>. Aynen. Aynen. Oh! Elime kramp girdi. Hadi, hadi yeter artık hadi bitirin ya. Abi ya. ekonominin tek bir nedeni var. Josem oyuna gidecek ekonomi diyeceğiz. Bizim kolu ekonomi mi? E ee, ekonomi. Ne Nasıl çarşı pazar? Fiyatlar? Abi ekonomi. Abi kombinin kaç para? Zeydayı. Bir dakika dur. Şey kombinin kaç para? Kombinin boş ver sen. <laughs> ekonomi çok sıkıntı bir durumda. Hadi canım. Valla öyle Aa, böyle değil. <laughs> ekonomi. Ekonomi öyle bir sıkıntı durumda sıkıntı ki. Yani ya dünyada abi, en büyük sıkıntısı var. İş bir saniye. iş İş adamını amına koy. <laughs> <laughs> dünyada ha, ha, ekonomi sıkıntılı olsa bu caddede bu kadar insanın ne işi var? Hadi e, anla. Abi, bunların bunlar abi, hepsi abi. başı boş ya. E, başı e, abi, boş. Hadi burası ya. La başı boş bunların hepsi. <laughs> Nereye abi, boş kız diyorlar abi. abi? Nasıl abi? boş kız Abi ben ya, Bakırköy ya, bak bir ben bir adam para harcamayacaksa Kadıköy'e niye gelsin? Abi, ya? Iyi abi iyi ben Bu abi Yok yok. Abi, abi gezmeye gidiyor. Biz insan dakika, değil miyiz? Abi da bir dakika. Bir dakika dur anlat. Abi hepsi boşu boş geziyor. Aa, Neden? Ama, ama, Bak ben <laughs> abi. Dur oğlum boş, boş boş. Boş şene bo... Tamam ne oluyor? Boş yani, boş boş çalmayın. Abi niye biliyor musun? Bak ben geçenlerde ablamla Beşiktaş'ta gezdik. Tamam. Beşiktaş'ın ta o büyük ee, vapur var bilirsiniz katlı. Evet. Yani orayı gezdik, hı. burayı gezdik. <laughs> Ama boş gezdik. Bak bir dakika. Bir mekanda diyelim Bakmaya ki. Para almıyorlar mı? Bir dakika. <laughs> ya yok almıyorlar abi. Tamam. Bir mekanda dedim ki bir yerde. Evet. Bir mekanda dedim ki bir yerde hani yiyelim içelim dedik. Tamam o da ablamın emekli kişi olduğu mi için. Ha aynen. Emekli mi? bir dakika dur. <laughs> emekli olduğu için yaralandık yani. <laughs> emekli şahsen. Yemek, yemek, Hem çalışıyor. Ya yemek. bir dakika dur. <laughs> anlat ya gel, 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 gel. <laughs> Anlatıyorum işte. <laughs> anlat. Ablam emekli olduğu Kutlat için. Anlat abi. Ha, kısa öz. <laughs> Nokta atışı <laughs> ha, yap. Ha ya. tamam girdik bir yerde 1600 küsür lira para ödedik. Neydi ama abi? Çok mu? Nasıl çok mu? Abi. Nasıl çok diyeyim? mu? Çok çok da mu? Da 1600 lira çok mu? Az önce. Ha, bu devirde az diyorsun. Az, az, Sen tebrik ediyorum. Bir kişi yemek yemişsin iki abi kişi. Abi, 1600, abi. 1600 lira çok mu? Değil mi? <laughs> et var mıydı içinde et? <gülüyor> <gülüyor> abi 1600 liralık <laughs> yemeğin içinde et var mıydı? E var. Et vardı. Kuzu çevirme. Biz biraz var. önce <laughs> Abi ya abi kuzu çevirme. <laughs> <ya, kuzu gülüyor> Biz burada az önce iki kişi ya, evet. yok, yemek yedik öyle. şurada bin lira ya, para verdik ya. ya. Şu Nasıl çevrendeki insanlar var ya insanlar <laughs> evet. Var, evet. diyor ha. Abi, abi, var ya diyor. Et evet, var mıydı? Yedik. Abi. Sadece pilav paramız yetmedi. kuzu var da et yok. Abi. Abi. Sadece bir tabak. 80 lira. 80 lira. 80 lira. 80 lira. 80 lira. 80 80 lira. 80 lira. Çok iş abi diyorum ya çok sana plan ya var ya var. bunlar var. ya hep şükürsüz bak. Kılan Allah'ını seversen bak. Abi, kulağın abi monta bak. <laughs> en az en az 15 bin lira bak. Abi bak şu sivit var ya şu sivit nereden baksan 5-6 bin lira. Kotu nereden baksan 7-8 bin lira. Adidas ayakkabısı 8-10 bin lira. Bu adam gelmiş burada ağlıyor. Ne içiyorsun sigara? Ne ne bu? Ne bu? Ay, abi senin şey telefon şey. ne telefon? Malbora. Malbora. <gülüyor> Malbora. <gülüyor> toç. Malbora abi, toç. Mal toç. Malbora. <laughs> Nereden baksan 100 lira. Ondan sonra ekonomi bozuk ya. Bırakın bu işleri ya. Abi bir <laughs> de sağ. Sağ. Telefon, telefon. Bir de telefonunu, çıkart bakalım. Çıkart telefonunu. Büyük bir zekle. Büyük bir zekle. Büyük bir bunun. Telefonunu çıkart. Bir dakika dur dur dur. Bir dakika dur. Abi çıkart telefonunu. Bir dakika Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ben Türkiye'de yaşıyorum da. Ben kimse kötülemişsin mi ki? Sen şimdi telefon, aa bunu yapıyorsun abi falan filan. maşallah falan. yani öyle bir giyinmişsin yani, ki şimdi. Abi vallahi sarf giyinmişsin. Ya. Güzel giyinmişsin. Abi ortalığı yakıyorsun ya. E sen yakıyorsun <laughs> bak. Ne yapıyorsun çapkayı Ya en şey çok ağlayan sen. Ben ağlamıyorum ki. Ben de ağlamıyorum. Ne zaman ağlamıyorum? E, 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 ekonomi bozuk ya. La bırakma işi. Ekonomi bozuk ya. Bak ekonomi neyi bozuk biliyor musun? Bundan daha iyisi can sağlığı ya. Allah başımızdan eksik etmesin. Acımızdan ölmüyoruz yani. Yani. Ekonomi çok güzel yani. Güzel tabii. Görmemiyorlar dedi büyük taraşlar. Ben savaşları. adam dolu. Bak kafeler, restoranlar hepsi dolu. <laughs> Aynen dolu. Çepeçey evet. toplayanları görmüyor musun? Yok onları görmüyorum ya. Sen git Beşiktaş'ta 1600 liraya yemek ye. Gel burada. Ondan sonra gel burada ekonomi <laughs> bozuk de. Bak burada adam 100 liraya tavuk dürüm yiyor. Yüzde de. Ya pilav yemez pilav. Pilav. Ha burada zemiden başlıyor abi. <gülüyor> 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 ya bunlar hepsi kolpa. Abi bak, kolba, abi. Bunlar hepsi kolpa kolpa. Kolpa mı bunlar hepsi? Çok güzel. 85 milyonuz ya. 50 milyon alçak sürünme. 35 milyon bal kalmak. Hiç çalışmaz. O 35 milyonun içinde. 35 milyonun içinde. Zengin kurulardan 50 milyon. Abi zengin <laughs> kesim Danıyorlar ya. Anlıyorlar senin için. Zengin kesim. <laughs> abi telefonla iPhone 13 ben bir şey bilmiyorum. Sen <gülüyor> ne seviyorsun? <laughs> ben bir şey bilmiyorum bak <laughs> abi. Abi vallahi bak. Yanlış portaj <laughs> arkadaş yanlış anladım. Bir dakika abi. Sen ne iş yapıyorsun? Ben bir şey yapmıyorum abi ne yapayım? Ha bir dakika. Başı sen Dilan Polatlara mı takılıyorsun? Vay Aa sen de ne yaptın abi? Abi bir şey yapmıyorum dedin ya. Abi abi parayı nereden buldun bu kıyafetleri nereden geldi? Abi, sen nasıl bunu soracaksın abi? Dilan Polat'a mı takılıyorsun? Kime takılıyorsun abi? daha bugün 60 milyar verdi telefona. Abi, 60 milyar telefonu verdi mi? He? Katıyor. Ne abi, abi nereden kazanıyorsun parayı? Almış, Miras mı kaldı dededen? <laughs> dededen Öyle anlıyor. Dedi ki evet. anam bakıyor, babam bakıyor da. bir dakika abi? bu yayınlanacak mı? Yayınlanacak, yayınlanacak tabii. <laughs> sen, sen Adama bak ya bu yayınlanacak mı diyor Adam orada kestane kestane. Canlı yayın mı yapıyorsun? Kestane satacak mısın? Abinin kolbalar ortaya çıkacak. Abi sen ne yaptın bizi ya? Yakacaksın bizi ya. Niye ne oldu? <laughs> Bir şey yok. <laughs> sen de ben... Bir dakika sen de ben... Telefonunu bile çıkartmadın. Abi, abi, telefonu <laughs> göster. Abi, sen ne iş yapıyorsun? Sen, sen, ne iş yapıyorsun? Ne yapacaksın benim ne iş yaptığım? Belki sivil polisim, belki bilmem neyim. Sen ha, ne yapacaksın? Gizli aşağı. Gizli aşağı ne? Bak, bu olabilir. Bak, bu olabilir. Bir de kulağımda kulaklıklar var. Merkezden haber alacağım. <laughs> ya, abi, sen ya enflasyon dedin. Enflasyon niye düşük biliyor musun? Niye? <laughs> niye düşük? düşük. Niye düşük <laughs> sen hakikaten. daha iyi bilirsin. Sen Dünya en düşük enflasyonu bizim ülkemizde? Evet. Niye? Evet, aynı öyle, öyle. Yemek olarak en pahalı olarak <gülüyor> dünyada <gülüyor> en pahalı olarak öyle. biziz. Abi, Neden? E, Neden? E, Neden? E, ben sana soruyorum. Ben Neden? Sana Neden? En ucuz gıdada en ucuz ülke Türkiye. Nerede? Ne ucuzluğu ya? ya? Ha, pahalı mı? Pahalı olarak. Abi. Pahalı mı? Ya sen nerede yaşıyorsun hı hı abi? abi, abi Afrika'na mı yaşıyorsun abi, sen? Abi Hakikaten mi burada pahalı? Evet. evet abi, dünyanın abi. en pahalı olan ülkesi Türkiye. Neden? Yemek, yemek sektöründe. Yol Neden? Bak sen sana bir şey ben sana söyleyeyim, ben. söyleyeyim mi? Bir dakika dünyada, bir dakika. Dünyada dünyada ekonomik olarak savaş var. Dünyanın her yerinde aynıdır. Ya yani onu böyle bir. Ukrayna savaşı. Beş yaşında çocuk var. dünyanın her yerinde evet, tavar, ekonomi ekonomik tamam. savaşı var. O yüzden bildiğin üzere evet. Yani yediğimizde, evet. içtiğimizde şükretmek evet. gerekir. Yani burada yani en azından kimse aç kalıyor mu? Kalmıyor. Elhamdülillah. <laughs> <laughs> nereden yani biliyorsun bu kimin aç kalıp kalmadığını. Bir zaman, bizim bak, bizim bak ben 40 tane. Nereden bak, biliyorsun kimin aç kalıp kalmadığını? Ben bir şey söyleyeceğim. 40 senedir Kadıköy'lüyüm tamam mı? Matbaacıyım tamam mı? 40 ben senedir. Neyin ne olduğunu biliyorum. Kapıma birisi geldiği zaman aç kal, benim açım dediği zaman getiriyorum. Şurada 200 liralık yemek getiriyorum. Bana koymaz ki. Abi senin yer nerede? Evet, sen bu dünyada şu Herkes Türkiye'de. Tanır. Ama şimdi sen Türkiye geçtik Kadıköy'de. Kimin aç kalıp kalmadığını biliyor musun? Neyi bir daha söyle anlamadım. Şu Kadıköy'de. Kadıköy'de. Evet. Kimin aç kalıp kalmadığını biliyor musun? Kadıköy'de. Evet. Kadıköy'de. Evet. Kalmadığını biliyor musun? Hayır, öyle bilemem ki onu canım Ha yani. o zaman boş ya konuşma. konuşma hadi. Hadi. Gerek yok yani. Şu bu, Kadıköy. Kadıköy. Bak sadece Kadıköy diyorum. İstanbul'u geçtim ha. Türkiye'yi de geçtim yani İnsanlar şu Kadıköy'de anladım. kaç tane Aynen. kaç Aynen. milyon Aynen. insan Aynen. şu Kadıköy kaç milyon insan herkes bilmem herkes ne kadar milyon insan öyle ha, 3, 3 milyon bir milyonu aç evet o zaman sen mu ya sen sokakta ya? Kim sallıyor? Demek ki her şey gayet demek ki demek ki her de güzel, bak. abi. Sen şurada şurayıları geç bak adamlar ne, yatıyorlar orada. Nerede şurada yatıyor. Sen kör müsün ya? Abi onlar abi, ya. için yatıyor. Abi abi bak. onlar için için yatıyor. Aç mı var? Ne açı ya? Abi aç nerede? Benim sizlerle çevrilide. Kaç para diye bir sorsana. Bak üstündeki siyafete bak. Abi abi abi. Bak ben A parti, B parti, C parti olarak konuşmuyorum. Partiyi konuşamayız abi genel olarak konuşuyorum şurada ben, ben bak de abi yapıyorum. tamam ha o zaman sen diyorsun ki nerede ağaç var diyorsun bak, bak geç şu Akbank'ın karşısına git bakayım, kim yatıyor orada? Kim yatıyor? Git kim buraya. Tanıyor musun? Tanı... Ben Hı tanımıyorum abi. zaten. <laughs> Tanırsam zaten... Yatır mı var orada? <laughs> ya abi dalga da geçme ya. Abi kim yatıyor dedim, ne bileyim ben orada? Yatır Nasıl? mı var? Sen bilmiyor musun şurada Ka mezarlık ya, mı var kaç tane adam, adam hayatını bilmiyor musun? E, canlı, e, canlı insan mı? Var, su, su. Ha can, canlı insan mı yatıyor? Yok, ya, Yavur yatıyor. Yavur yatıyor. Abi, canlı insan mı yatıyor? Hristiyan yatıyor. Abi kim yatıyor deyince ben mezarlık anladım yani. Alo? Yatır falan zannettim yani. Ha, o içtiği için yatıyor abi. Abi ben Kasıydım. hiçbir şey şekilde... Ama abi bunlar yani. A'sı, A'sı B'si bilmem ne abi. konuşmuyorum. E genel konuşuyorum. Biz de, biz de genel konuşuyoruz. Ha? ha? Ben de, e de diyorum. sen ki, diyorsun ki sallıyor niye, mu diyorsun az önce. Niye bu fiyatlar önce? bu kadar yüksek? Bir dakika az önce adama diyorsun. Abi bu fiyatlar salladım. niye bu kadar yüksek? Abi, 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 sen abi, niye sebebini sen söylemiyorsun? Hayırdır, abi, ha sebebini ben söyleyemem ki. Ben başbakan değilim ki söyleyeyim. Ben söyleyeyim mi? Ha söyle. Dış güçler. <laughs> ol, <abid gülüyor> ya abi ya. ya. Dış güçler diyor. Evet. Abi. abi dış güçler diyor. Dış, yo, yo. dış güçler hep geziyormuş. Dış güçler geldi abi. Dış Dolar 3 liraydı. Dış güçler, liraydı. dış güçler, düş güçler, düş güçler dediler. Abi, abi. Nerede? Ne oldu? Abi, abi, nerede bir gecede indirdiler. Gece indirdiler, bir gecede yukarı e çıkarttılar bataryayı e <laughs> bitirdiniz ya, ya yani, konuşulacak şey bitmiyor yani. ki abi, ya, abi bitmiyor bir şey, abi, dış güçler dış güçler değil abi, abi, bu doları bu doları ancak yani şey doları biz düşürebiliriz yani dış güçlere ne alakası var Tamam, etkisi de olabilir bence halkımız refah içerisinde yöneticilerimiz bayağı bir sıkıntı yaşıyor bence şey bence yöneticilerimizin maaşlarını biraz daha arttırmamız gerekiyor. Doğru. Allah Allah. Halk, halk refah içinde. Evet evet. Yöneticilerimiz Evet. Az kazanıyorlar. Onun için Emre, bak idaresinde Bu sıkıntı oluyor. yaşıyoruz. Ha. Biz yöneticilere diyelim ki biraz daha maaşlarınızı arttırın. Ha, arttırın. Halk refahı içerisinde. Siz ha. biraz ha. daha maaşlarınızı arttırın. Ben, Şimdi derdimiz A parti B parti değil abi. Ben, Halkımızın geçinemeyen insanların derdini soruyor. Abi soruyorum. en iyisi dayı Amerika'ya gene tekrardan gitsin. Ya geçen zaten. Aa, abi Vallahi esnaf lokantasında pilav yiyoruz gözü seveyim. 50 lira verip orada pilav yiyoruz karnımızı doyurmak için. Şurada olmuş abi her yerde 200 lira yemek. Güzel mi abi? Sele karnımız doyması abi karnımız abi. doymuyor ki bizim. Çalışıyorsan güzel, çalışmıyorsan güzel, güzel değil. Tabii. Ama burada çalışmıyorsan da güzel, çalışıyorsan güzel. çalışmıyorsan da burada güzel abi. <gülüyor> Vallahi <laughs> billahi. Bak burada aile var. Aile şeyi var ha. burada abi, bir. Aile kültür değiştiği. Abi, abi kültür ailede var. de kalmadı. Ailede de yok. Aile var. Bak. Kültür aile bak aile nasıl geçinecek? Çalışmadan nasıl Gene bulunur. Burada bulunuyor. Vallahi bulunuyor. Ya ben hala oradayım de yani. Aa, abi, iki ay burada. Geliyor musun? Gidip geliyorum. Abi, çarışım. Ama ben geliş dönüş yapacağım abi, Allah'ın izniyle. Bence ilgili. sen burada ya oturuyorsun <laughs> dayı. Ya oturacağım. Geliş dönüş yapacağım. Abi, <laughs> abi <okara gülüyor> sen orada ne iş yapıyorsun abi? Ben emek için emekli oldum daha ne iş iki ay evvel Amazon'da Oradan çalışıyorum. Amazon'da çalışıyorum. Emek... Orada ne kadar mesela var. veriyorlar? Kaç mı para alıyorsun mesela maaş aylık? Gelir. Aylık, aylık o şey olmuyor orada. Saatlik mi? Saatlik doğru saatlik. 28, saatli. 28 dolar saatlik 28 dolar saatlik Emekli ha, mi? Aylık. Aylık. 5-6 bin dolara dolar. dolar. geldi. <laughs> <Doğru. gülüyor> 1580 dolar. Doğru. 1580 dolar emekli maaşı. Abi şimdi onlara baktığımız zaman gö görüyoruz internetten bakıyoruz oraya giden çok iyi. Kira 1000 dolar. Tamam. Araba masrafı var. Abi Yemek çok uygun var. orada. Geçinemiyorsun. Tek, tek, Geç tek yaşıyorum. Abi paylaşımlı evler var. Paylaşımlı evlere git 400 dolara. Geçinemiyorsun orada ama. Bravo. Nereden tanıyor ki biz oğlum? Abi da market masrafına da kadar geliyor. Hayır e yani Abi, sen et yiyebiliyorsun evet abi et yiyebiliyorsun gerçekten, gerçekten tamamıyla et Abi 100 dolar lan. Abi, et yiyebilmek değil. Abi, et tamam mecbur musun? Ben et ya. Abi et yemeden nasıl olacak? yapar. Abi biz nasıl güçleneceğiz? Nasıl büyüyeceğiz? Sen eti yiyip ne yapacaksın? Proteini nereden alacağız? Protein nereden alacağız abi biz? Abi, yumurta. Abi makarna şey yerek bunları şey şey konuşuyoruz. konuşuyorsak ya. bu ekonomi için düzeltirse ay, biz ay, onun arkasındayız. Aynen öyle abi yumurta bile pahalı yumurta bile pahalı ay, ya. Ay, ya. Yeme. Sen <laughs> Spor yapıyorum abi ben şimdi nasıl güçleneceğim nasıl gelişeceğim et yemezsem? Ya benim et tavuk yemem lazım bol bol. Konuşacağız. 270 lira etin kilosu. Buradan kaç para? Git kasaptan Kemik al. kemik suyu. Ya. abi o. Oh. Suyu, <laughs> kemik suyunu kaynat. Kemik suyunu Allah hiç bak nasıl kuvvet veriyorsun. Abi yok bir şey, şey anlatacağım. Ya. Buyur abi ne <laughs> demek? Yok bir şey abi. Ha yok konuşuyordun ya sen. Abi ama sen burada bizi şimdi ya köpek yerine koydun abi. Kemik yediyorsun ya. Kemik yedemedim demedim ya. ya kemik ediyoruz, suyunu kaynat. <laughs> kemik suyu kadar <laughs> şifalı bir şey var mı? Abi işte onlar et parasına biz kemik alıyoruz abi. Et yiyeceksin kolesterolünü artacak. Yağ alacaksın, göbek yapacaksın, obezite olacaksın. biz ne yapacağız abi o zaman? Ne işin var et yemekten yine senin? Abinin hoşuna gidiyor abi görüyor musun? Yok Abi, ama de, daha, de, daha de, geçmek de olmuyor yani. Ciddi konuşalım abi, konusur, yok, abi artık, yapma abi, ya. Abi yok daha abi, abi. Pro, abi ülkede bir problem yok. Biz mizah problem yok, da, yok da, demiyoruz. De. Problem o, yok, de. yok demiyoruz. Bu kabı problem. Sorun var. var. Abi problem nasıl yok ya? Problem abi nasıl yok ya? Abi dolarla maç alıyor ya. Hepsi bunların tiyatro ya. Abi dolar aldığı için ekonomi güzel tabii abi için. Bir dolar olmuş. Normaldir tabii yani. Yani 40 lira de abi. Yani. Abi yani Hatta bileceğimi bilsem Amerika'ya ben gideceğim o yani o abi. O zorluğu çekerim o abi. yani abi. Ya, orada daha ya, rahat geçireceğim. Kendime bakabilirim. Amerika'da o para yetmiyormuş. Yani. A A ya, ya, yetmiyor. Orada kaza gel burada yanına. Orada yet. Abi diyor orada masrafların ağır olduğunu biliyorum. abi. Işte. orada, kazanıyor burada gidiyor. Masrafların ağır olduğunu biliyorum. Aynen. Ama işsizlik var mı? İşsizlik oranı Yok az bir şey, az bir şey. yok. Ama işte derken bana eğer işsizlik var yok, yok, yok. var ya yüzde bir falan yüzde iki varsa yüzde bir yüzde iki falan yiyorsun, değil mi? orada kazanıp burada yiyorsun hala bir şey yapmadık yani yani. Dönmedim, abi.